Selamun Aleyküm. Bugün miladi 2 Mart 2022, Hicri 29 Recep 1443 Çarşamba. Günün ayeti. Fakat Allah sana indirdiğiyle şahitlik eder ki O bunu kendi ilmiyle indirmiştir. Melekler de şahittirler, şahit olarak Allah yeter. Günün hadisi. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. 869. Hadis ilminin ana kaynaklarından olan İmam Buhari vefat etti. Sadece ilmiyle değil ahlakı ve karakteriyle de önemli bir yer edinen İmam Buhari, kendi ifadesiyle 1000'den fazla alimden hadis dersi almıştır. 1916 Üstad Bediüzzaman Ruslara esir düştü. 1924 Halk Fırkası'nın grup toplantısında Şer'iye ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasına ve öğretimin birleştirilmesine karar verildi. 1950 Van'ın Özalp ilçesinde 33 köylüyü kurşuna dizdirmek suçundan yargılanan emekli Orgeneral Mustafa Muğlalı'nın yargılanması sona erdi. Genelkurmay Askeri Mahkemesi Muğlalı'ya verdiği idam cezasını 20 yıl hapis cezasına çevirdi. 1956 Fransa, Fas'ın bağımsızlığını onayladı. 1962 Myanmar'da General Ne Win önderliğindeki ordu yönetime el koydu. General Ne Win döneminde hazırlanan Burma Sosyalist Parti programında her türlü yol kullanılarak Müslümanların dinlerinden uzaklaştırılması hedefleniyordu. Bu amaçla Müslümanlar tüm siyasi haklarından mahrum edildi. Ayrıca tüm İslami eğitim kurumları, camiler ve benzeri dini merkezler kapatıldı. Mescitler eğlence merkezlerine ya da Budist tapınaklara çevrildi. Hacca gitmek, kurban kesmek, toplu namaz kılmak ve diğer ibadetler yasaklandı. Bu baskılar nedeniyle Müslümanların bir bölümü ülkeyi terk etmek zorunda kaldılar. Ancak göçlere rağmen Arakan bölgesinde Müslümanlar çoğunluğu oluşturmaktaydı. Bunun üzerine General Ne Win baskıları daha da arttırarak keyfi tutuklamalara ve işkence uygulamalarına ağırlık verdi. Bu acımasız uygulamaların sonucunda milyonlardan fazla Müslüman Burma'yı terk etmek zorunda kaldı. 2004 Birleşmiş Milletler yayınladığı raporla Irak'ta kitle imha silahlarının olmadığını açıkladı. 2016 Kuzey Kore'ye yeni Birleşmiş Milletler yaptırımları oy birliğiyle kabul edildi. Kararda Kuzey Kore'ye giden ve bu ülkeden çıkan tüm kargoların zorunlu olarak incelenmesi, bu ülkeye hava taşıtı yakıtı satışının yasaklanması, tüm hafif silah ve konvansiyonel silah satışlarının ise sınırlandırılması yer aldı. 2016 İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi kamuoyunda Salih Mirza Beyoğlu olarak tanınan Salih İzzet Erdiş'le Saadettin Usta Osmanoğlu'nun beraatine karar verdi.